Merhaba, bu videoda günümüzde en fazla uyguladığımız yüz gençleştirme yöntemlerinden birisi olan nörotoksin ya da bilinen adıyla botoks enjeksiyonlarını anlatacağım. Yüz ve boyun cildini gençleştirmek amacıyla uyguladığımız birçok farklı yöntem var. Bunlar içerisinde en etkili, aynı zamanda da en güvenli, yani uygulamaya bağlı ciddi bir problem yaşama riski en az olanlardan birisi nörotoksin uygulamaları. Sizin de şahsen uygulama yaptırmış olduğunuz, olmasanız bile muhtemelen sıkça duyduğunuz bu yüz gençleştirme yöntemi hakkında merak ettiğiniz soruların cevaplarını bu videoda bulacağınızı düşünüyorum. Yüzümüzdeki mimik hareketlerimizi yapmamızı sağlayan çok sayıda kas var. Bu kasların yüz hareketlerimizi oluşturmak için kasılarak kısalmaları sırasında üzerlerindeki cilt aynı şekilde kısalamadığı için bu ciltte bazı kıvrımlar ve kırışıklıklar oluşuyor. Mimik hareketleri sırasında oluşan bu kırışıklıklara kasların hareketleriyle oluştukları için dinamik çizgiler diyoruz. Mimik hareketleri ile ciltte oluşan kıvrılma ve kırışmaların yıllar boyunca sürekli tekrarlaması sonucunda cildin bu kıvrılma hatlarındaki çizgiler giderek derinleşiyor. Aynı zamanda kasların yıllar içinde gerginliklerin artması ve boylarının kısalması zamanla cilt altındaki kaslar hareket etmezken bile görünür hale gelen statik çizgilerin oluşmasına neden oluyor. Mimik kaslarının kasılmasıyla oluşan çizgiler en fazla alında, kaşlar arasında, göz kenarlarında, ağız çevresinde belirgin oluyor ve kişiye daha yaşlı, yorgun bir görünüm vermenin yanı sıra özellikle kaşlar arasında oluştuklarında çatık kaşlı, kızgın bir ifadeye neden oluyor. Nörotoksin olarak adlandırdığımız maddeler etkilerini sinirler yoluyla gelerek kasların kasılmasını sağlayan elektrik sinyallerinin sinirlerin uç noktasında kaslara iletilmesini engellemek yoluyla gösteriyorlar. Sinir iletiminin engellenmesi de mimik kaslarında hem mevcut gerginliğin azalmasını hem de hareketlerin durmasını sağlıyor. Bu amaçla en fazla tercih edilen madde botulinum toksin A ve piyasada farklı firmaların farklı doz ve özelliklerde botulinum toksin A içeren ürünleri var. Botox da bu firmalardan birisinin ürettiği ilacın piyasa ismi. Ancak ilk olarak kullanılmaya başlanan ürünlerden birisi olduğu için yapılan işlemin ismi nörotoksin enjeksiyonu yerine botoks enjeksiyonu olarak bilinirlik kazanmış durumda. Tıbbın birçok alanında uzun yıllardır farklı amaçlarla kullanılmakta olan nörotoksinler yaklaşık 15 yıl önce yüzdeki mimik kaslarının hareketleriyle ortaya çıkan çizgilenmeleri azaltmak amacıyla kullanılmaya başlandı. Yüzdeki mimik kaslarına nörotoksin uygulayarak bu kasları gevşetip kısalmalarını önlediğimizde hem üzerlerindeki ciltte bulunan mevcut çizgilerde azalma sağlayabiliyor hem de yeni çizgilerin oluşmasını önleyebiliyoruz. Sonuç olarak nörotoksin uygulamaları ile yaşlı, yorgun ve kızgın yüz ifadesinde belirgin bir düzelme sağlamak mümkün oluyor.
Nörotoksin uygulamalarında elde ettiğimiz sonuçların büyük kısmı uygulama yapılan kasların hareketlerinin azalmasına bağlı oluşurken bir kısmı da bu kaslar ile aslında ters yönde çalışan kasların aktivitelerindeki göreceli artışa bağlı oluşuyor. Mesela kaşların yanını aşağı yönde çeken kaslara uygulama yaparak bunları zayıflattığımız zaman bu kaslarla ters yönde çalışan ve kaş kenarlarını yukarı doğru çeken kasların etkisi daha belirgin hale geliyor. Yani sonuç olarak aslında kas çalışmasını önleyen bir işlem yapmamıza rağmen kaşlarda yukarı yönde bir hareket elde edebiliyoruz. Nörotoksin tedavisini en sık uyguladığımız ve en iyi cevap aldığımız bölgeler alındaki yatay çizgiler, gözlerin dış kısmındaki kaz ayağı adı verdiğimiz çizgiler ve kaşların arasındaki yatay ve dikey kırışıklıklar. Nörotoksinleri bu standart uygulama bölgeleri dışında kaşların kaldırılması ve şekillendirilmesi, burnun üst yan kısmında oluşan ve bunny lines olarak adlandırılan çizgilerin giderilmesi, burun ucunun kaldırılması, burun kanatlarının daraltılması, düşük ağız köşelerinin kaldırılması, dudakların kaldırılması, dudaklarda genellikle sigara içenlerde görünen ve barkod çizgileri olarak adlandırılan dik çizgilenmelerin giderilmesi, gülme sırasında üst diş etlerinin fazla görünmesinin önlenmesi, çene ucunda oluşan buruşuklukların ve gamzelenmelerin önlenmesi, çene hattının belirginleştirilmesi ve boyundaki çizgilenmelerin ve dikey bant görünümlerinin giderilmesi amacıyla da başarıyla kullanabiliyoruz. Nörotoksinin tekrarlayan uygulamaları sonucunda uzun süre hareket etmeyen kaslarda atrofi olarak adlandırılan incelmeler oluşuyor. Nörotoksinleri bu etki nedeniyle de çene köşelerindeki kasların inceltilmesi ve köşeli, erkeksi çene görünümünün azaltılması amacıyla da kullanabiliyoruz. Nörotoksin uygulamalarında dinamik kırışıklıkların görülmeye başlandığı erken dönemlerde daha iyi sonuçlar alıyoruz. Kırışıklıkların zamanla derinleşmesi söz konusu olduğunda, yani statik kırışıklıklar oluştuğunda bunların tam olarak kaybolması için nörotoksin uygulamalarına ilave olarak dolgu enjeksiyonları yapmamız gerekebiliyor. Botulinum A toksinin etkisi uygulanan doza, kullanılan tekniğe ve kişinin kendi metabolizmasına bağlı olarak 4 ila 6 aya kadar sürüyor. Tekrarlayan uygulamalarda ise kaslarda oluşan zayıflamaya bağlı olarak etki süresi biraz daha uzayabiliyor. Nörotoksinin etkisi sona erdiğinde ise uygulama öncesindeki duruma geri dönülüyor. Yani bu uygulama ile elde ettiğimiz bütün etkiler geçici oluyor. Uzun yıllar yapılan nörotoksin uygulamalarının bugüne kadar ciddi bir yan etkisi rapor edilmemiş. En sık gördüğümüz yan etki ise uygulama alanında özellikle cildin ince olduğu bölgelerde kısa sürede iyileşen küçük şişlik veya morarmaların oluşması, uygulama hataları sonucunda nadir olarak göz kapağı ya da kaşlarda düşme, gülüş asimetrisi gibi istenmeyen sonuçlar. Bunlar olsa bile bunların toksinin etkisinin geçmesiyle birlikte tamamen düzeldiğini görüyoruz. Nörotoksin uygulamaları sonuçları hemen görülebilen uygulamalar değil. İstenen etkiler birkaç gün içerisinde görülmeye başlıyor ve 5 ila 7 gün içinde tam olarak ortaya çıkıyor. Etki ortaya çıktığında bazen kaş kenarlarında istenenden fazla kalkma ya da yüzün iki tarafı arasında hafif asimetriler görebiliyoruz. Böyle bir durum oluşursa bunu her zaman çok küçük bir ilave doz uygulaması ile düzeltmemiz mümkün oluyor.
Evet, yüz gençleştirme amacıyla yaptığımız nörotoksin uygulamaları ile ilgili genel bilgiler bu şekilde. Siz de bu konu hakkında görüşlerinizi ve sorularınızı videonun altındaki bölüme yazarak bana iletebilirsiniz. Kulak burun boğaz hastalıkları ve yüz estetik cerrahisi alanında yayınladığım benzer videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.